He's not bending over.
Yere doğru eğilmiyor.
He's using the shin basically as a lever.
İncik kemiğini neredeyse bir kaldıraç olarak kullanıyor.
But the rocks are entering the hose at about 80 miles an hour, and should your leg get caught in the hose, it will pull the blood from your body through your skin into the pipe.
Taşlar borunun içerisine neredeyse saatte 130 kilometre hızla giriyorlar ve eğer bacağınızı boruya kaptırırsanız bütün kanınızı vücudunuzdan ve derinizden çekerek buraya alacaktır.
If that happens and there's nobody down there on the blue lever, somebody has to run over here,
Eğer böyle bir şey olursa ve burada mavi kaldıracı olan kimse yoksa birinin buraya koşarak bu çekici alıp boruyu kırması gerekecek.
find the hammer, and smash the pipe so all the blood doesn't get sucked out of your body.
Bir başka deyişle ayağınızı boruya kaptırmayın. Hatta hiçbir yerinizi boruya kaptırmayın. Bu çok fazla taş vakumlayabiliyor.
I suck a lot of rock, man.
Tabii taş dışında her şey çatının üzerinde bu hain borunun da yardımıyla olağanüstü bir taş vakumlama oluşuyor. Taş vakumlamak kirli bir iş.
Sucking rock. It's a dirty job.